Faydalı içerik üretmeyi kendisine görev bilmiş motosiklet kanalı Motopixel TV'de yine çok faydalı olacağını düşündüğüm bir bölümde karşınızdayım. Yanımda Özkan Usta var. Özkan Usta'yı herkes tanıyor. Selam Usta.
Merhabalar.
Ne haber? Sosyal mesafe.
Evet.
<laughs> Bu bölümdeki konumuz akü.
<laughs>
Karantina döneminde yaşadığımız günlerde birçok arkadaşımız aküden problem yaşıyor. Bir de sezon sonuna başına denk geldi aslında. Birçok motor yatarken insanlar artık yavaş yavaş motorlarını çıkarmaya başladılar. En büyük problem akü. Niye? Kontağı açıyoruz. Diyoruz gibi çalıştıralım bakalım diye bayılıyor. Dolayısıyla böyle bir durumda ne yapacağız? Buradan yola çıkalım. Şimdi Özkan, böyle bir durumla karşılaştık. Motoru çalıştırdık, tırr diye bir ses geliyor. Böyle bir durumda ben izleyicilere şunu söylüyorum. Birincisi, akü bittiğinde yapacağın şey motosikleti vurdurma. İkincisi, akünü şarj etme. Üçüncüsü, takviye etme.
Başka bir akü takmak.
Evet, başka bir aküyle takviye yapma.
Takviye etmek, takviye etmek.
Dördüncüsü de aküyü değiştirme. Şimdi bunları biliyoruz motosikletçiler olarak ama sen şimdi bu işin teknik uzmanı olarak sana soruyorum.
Evet.
Motosikletimizin aküsü çalışmıyor. Motosikletimizin marşı çalışmıyor. Aküsü demeyelim. Marşı basmıyor.
Genelde çalışmıyor diye söylüyorlar.
Aynen.
Evet.
Aynen öyle. Marş basmadığında sen bu işi yapan bir servis olarak ne öneriyorsun? Yani direkt akü mü diyorsun? Ne diyorsun yani bunu soranlara?
Şimdi öncelikle motorun ne kadar kullanılmadığı burada çok önemli. Yani 3 gün mü kullanılmadığı, 1 ay mı, 5 ay mı, ne kadar kullanılmadığı çok önemli. Çünkü akünün tekrar geri kazandırılma süresi var. Bu da motorun yeni olup olmaması ile aynı zamanda akünün de yeni olup olmaması ile de alakalı. Bizim genelde tavsiye ettiğimiz öncelikle aküyü bir şarj etmek, eğer kurtarmıyorsa yenisini değiştirmek. Ama müşteri atıyorum motor 3 ay boyunca yatırdı veya 15-20 gün boyunca yatırdı ve kontağı açtığında ne benzin pompasına ne de ekrana herhangi bir ışık gelmiyorsa bu akünün tekrar geri kazandırılması çok zor bir durum.
O zaman oraya gelmeden geleceğim birazdan ona da. Şimdi kontağı açtık. Elektrik geldi. Far çalışıyor veya korna bayık bayık bir ses geliyor.
Evet.
İlk şüpheleneceğimiz şey akü mü? Yani bu başka bir şey olamaz mı? Alternatör, marş motoru, konjektör. Bunun akü olduğunu nasıl anlayacağız yani?
Tabii eğer motor yeni bir motorsa ve sağlıklı bir şekilde yerine garaja bırakıldıysa akü olma olasılığı %90'dır. Eğer motor eski ise, çok kilometre yol yapmışsa veya daha önce kurcalanmış, toplatılmış bir motorsa işte şase kablosundan da olabilir, atıyorum bir elektrik kaçağından da olabilir ya da uzun kilometreler yapmış ve marşı çok fazla kullanmışsa marş motoru kömürleri de bitmiş olabilir. Bunlar tamamen motorun ne kadar kilometrede, ne durumda, nasıl bir sağlığa sahip olduğuyla alakalıdır.
O zaman şunu kesin söyleyebiliyoruz. Böyle bir durumda ilk şüpheleneceğimiz veya ilk müdahale edeceğimiz şey her ne olursa olsun akü.
Tabii akü bize motorun Probleminin ne olduğunu söyleyecektir.
Sağlam akü taktın. Problem devam ediyorsa ondan sonra öbürlerine bakmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Tamam, süper.
Çünkü ilk başta bakılması gereken yeteri kadar marş çevirecek enerjiye sahip olmak. Bunu da akümüzün sağlam olup olmamasından bilebiliriz.
Aküden bir problem yaşıyoruz dedik kendi kendimize. Birinci yöntem nedir? Herhangi bir servise, tamirhaneye gitmek için motosikleti vurdurmak. Soru şu: her motosiklet vurdurulur mu?
Şimdi her motosiklet vurdurulmaz. Motosikletin vurdurulabilmesi için öncelikle akünün içerisinde yeteri kadar enerjinin olması lazım. Neden yeteri kadar? Çünkü yeni teknoloji enjeksiyonlu bütün araçlar benzin pompasına sahip. Benzin pompası da kontağı açtığınızda deponuzda şu vız sesini duymanız gerekiyor ki benzini pompalayabilsin. Eğer bu pompalama dahi yoksa o motoru vurdurmayla dahi çalıştıramazsınız.
Pompalamıyorsa süper bilgi.
Bu çok önemli. Eğer bu sesi duyuyorsunuz, marşa bastınız ve hala motor çalışmıyorsa işte orada vurdurmayı deneyebilirsiniz ama vurdurmak tehlikeli bir durum.
İki, tam oraya geleceğim. Niye tehlikeli?
Evet. Çünkü atıyorum 125 cc, 250 cc bir motorsa hani hafif bir rampa aşağı bunu vurdurmanız kolaydır. Çünkü motor hacmi küçüktür, çabucak çalışma olasılığı var. Bu teknik olarak sadece motorun çalıştırmak için gerekli olan bilgi. Ama hani bunun dişlilere, zincire vesaire zararından bahsetmiyorum bile.
Tamam.
Bu sadece o anı kurtarmak için yapılması gereken bir harekettir.
Süper. Peki benim orada sormak istediğim şey şu. Ben aslında vurdurma ile ilgili bir bölüm yaptım. Şurada bir yerde çıkar o. Onu mutlaka izleyin. Motosikletin elektronik beyin aksamına bir zararı var mı vurdurmanın? Önemli soru bu.
Şile'ye gittin, yol kenarında durdun, kontağını açık unuttun, tamam mı?
Ha tabii, tabii, tabii.
Ne bok yiyeceksin?
Mecburen vurduracağım.
Anladın mı? Mecbursun buna.
Ya da çekici çağıracağım, bekleyeceğim varsa.
Heh. Yani öyle bir imkanın da yoksa ne yapacaksın? Mecbur vurduracaksın.
Anladım. O zaman senin bu söylediklerin zorun...
Anladın mı? Yani zorunlu olmadığı sürece vurdurmayın. Vurdururken motoru düşüren adamlar var.
Tabii.
Anladın mı? Çünkü 250 cc motoru tamam tek başına veya birinin yardımıyla vurdurursun ama hacim büyüdükçe sen o motoru vitesteyken hareket bile ettiremezsin. Sen şimdi motor tecrüben var senin, o yüzden rahat konuşuyorsun.
Şimdi o soruya geleceğim o zaman.
Anladın mı? Heh.
Bir dakika.
Senin motor tecrüben var, rahat konuşuyorsun.
Tamam.
Bana ne adamlar geliyor. Adam tuşu açmadan motoru çalıştıramıyorum diye arıyor beni.
Ha.
Anladın mı? Yani tabii tabii.
Skuter'da frene basmadan motor çalışmıyor diye servis arayan var ona kalırsa.
Tabii. Yani o yüzden hani şey bu konu yani derinlemesine bir sürü işin içinde şey var.
<laughs> Tamam. O zaman tamam, vurdurmadı abi. Zorunlu olmadıkça vurdurmuyoruz. Ama mecbur kaldığım zaman vurduruyoruz.
Evet.
Böyle bitiriyoruz bu konuyu.
Kesinlikle. Evet.
Gelelim o zaman adam...
Ama orayı anlattık mı? Anlatmadık ki.
Bence anlattık. Ben buradan çok güzel şey çıkarırım.
<laughs>
<laughs> Gelelim. Adam şimdi otoparkına park etmiş. İşte bir ay iki ay çalıştırmamış.
Evet.
Çalıştırdı. Bu tırrır sesi geldi. Elektrik var. Vurduramıyor da.
Evet.
İtemiyor da. İri hacimli bir motoru var.
Ne yapacak abi bu adam? İkinci bir alternatifi de şarj etmek. Aküyü çıkarıp şarj etmek.
Bu işin asıl şeyi akünüzü şarj edip tam doldurup ondan sonra marşa basmaktır. Doğrusu budur aslında. Ama şarj aletiniz yoktur. Takviye yapma imkanınız yoktur. İşte ya vurdurursunuz ya da işte bir yerden bir şekilde takviye edecek bir akü bulup takviye edip çalıştırırsınız.
Takviyeye gelmeden o zaman şunu sorayım.
Hı.
Şarj etmek de şimdi adama şunu söyleyebilir miyiz? Motosikletin aküsünü bu hale gelmeden eğer madem bir ay kullanmayacaksın, 10 gün kullanmayacaksın.
Evet.
Aküyü çıkar evine götür, şarj aletinde şarj et diyebilir miyiz? Daha doğru olur mu bu?
Şimdi genelde zaten işte biraz motor işiyle uğraşan arkadaşlar ilerledikten sonra, bu işleri öğrendikten sonra akülerini söküyorlar. Evlerine götürüyor. Normal bir oda sıcaklığında onları muhafaza ediyorlar. Ne zaman motorunu kullanacaksa o zaman tekrar montaj ediyor. Fakat bu işte atıyorum şunu sağlıyor sadece. Akünün içerisindeki enerjinin daha uzun süre kalmasını. Ama siz evinize götürdünüz. 3 ay, 5 ay, 6 ay gene kullanmadınız. O akü tekrar geri toplaması mümkün değil.
Yani tamamen boşalmaması şartı var değil mi?
O yüzden tabii tamamen boşalmaması gerekiyor. O yüzden bunun için üretilmiş şarj adaptörleri var. Şarj adaptörleriyle ara ara hem şarjını kontrol edip tamamlaması gerekiyor. Rafta duran akü bile bozulabiliyor. Yani kendi enerjisini boşaltabiliyor. O yüzden biz kendi rafımızda, satıcılar kendi raflarında şarj edilebilir akü ise zaten bunları şarj ediyor. Eğer MF serisi değilse aküler, onları şarj ediyoruz ara ara.
Tamam. Peki gelelim takviye konusuna. Adamın şarj imkanı da yok. Şarj aleti yok elinde. Şarj da yapamayacak. Ama motoru çalıştırması lazım. Ya çekici çağıracak ya da diyecek ki ya benim arabanın aküsünü açayım da şunu bir takviye edeyim diyecek. Burada sen devreye giriyorsun. Ne tavsiye edersin böyle düşünenlere? Edilir mi?
Yani şimdi açık konuşmak gerekirse arabanın aküsü en az 60 amper, motosiklet aküsü işte 12, işte 10 amper, 14 amper aküler var. Yapılabilir ama bunu çok dikkatli bir şekilde yapmak lazım.
Neden?
Çünkü voltaj çok fazla, kablolar çok daha zayıf motosikletteki. O kadar yüklü amperdeki güce dayanamayabilir, kısa devre yapabilir. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Yani artı ve eksi kutuplarını bağlayıp hemen marşa basıp ardından çekmesi lazım. Eğer çektiğinde motor devam ediyorsa zaten kendini toparlayacaktır. Eğer devam etmiyorsa tekrarlamamasında fayda var.
O zaman aynı vurdurma konusu gibi diyebilir miyiz bunu?
Tabii risklidir.
Riski var.
Kesinlikle risklidir.
Ama çok da zorunlu kalırsan da
Zorunlu kalırsanız yapabilirsiniz ama bunu tabii daha önce tecrübe etmiş biri yapsın. Hele ki işte çok fazla elektroniği olan bir motorsa bunu yapmaktan da çekinsin.
Tamam. O zaman şimdi bu yöntemleri de denedik. Adamın otomobili de yok. Başka akü de bulamadı. Ya çekici çağıracak ya da yeni akü siparişi verecek.
Tabii ya, yeni akü siparişi vermesi maliyet açısından <laughs> onun için daha ucuza gelir, evet.
Daha mantıklı oluyor değil mi? Peki burada senin hani bir servis tamirci olarak önereceğin bir şey var mı? Yani adam akü alacak motorunu ama hayatında daha önce akü almamış, bir şey bilmiyor. Neye göre akü alacak, nasıl seçecek, nesine bakacak yani?
Ya şimdi akü tercih ederken bütçesi ona kalmış bir durum. Aküyü de satın alırken zaten satıcılar ilanlarında internet üzerinden alıyorsa kendi motor marka model yılına göre belli kodlarla satıyorlar.
Veya kitapçığında.
Kullanım kitapçığında yazıyor. Oradan da bakabilir veya onu da geçtim. Akü üzerinden söküp üzerindeki kodla arama yaparak yetkili bir satıcıdan satın alabilir.
Süper. O zaman ben bu konuyu direkt uzmanına sorayım. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Benim eklemek istediğim bir şey, eğer uzun süre aracınızı kullanmayacaksanız akünüzü söküp bir şarj adaptörüyle ara sıra şarj etmeniz bu akünüzün ömrünü uzatacaktır. Bir de motoru ihtiyacınız olduğu durumda gidip marşına bastığınızda kötü bir durumla karşılaşmamanızı sağlar. Şunu yapıyorlar, işte arada bir motoru işte garajda çalıştırıyorlar vesaire.
Ha, ona ne diyorsun mesela? Kaç dakika abi onun?
Olduğu yerde çalışması değil aslında, onun hareket ediyor olması lazım. Neden hareket ediyor olması lazım? Çünkü devrin yükselmesi gerekiyor ki alternatör devrin yükselmesine göre şarj etmeye başlıyor, yükseltiyor voltajı.
O zaman gaz mı vermesi gerekiyor?
Yani olduğu yerde durup dururken gaz vermesi sağlıklı bir şey değil motora. Hareket ediyor olması en doğru hareket.
Yani o zaman şöyle özetleyelim. Motoru sürün abi. Yatırmayın motoru.
Sürün, evet.
Ara sıra bir çıkın, bir 10 dakika, 20 dakika, bir yarım saat.
Ya da yılda bir akü almayı göz <laughs> önünde bulunduracaksınız.
Ya da değil mi? <laughs>
İkisinden biri. Bu otomobil için de geçerli, motosiklet için de geçerli. Çalışmayan akü bozuluyor.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim Özkan. Sağ olasın. Şimdi o zaman akü uzmanını çağırayım. Şimdi bu işlerin uzmanı. Daha önce aslında balata uzmanı olarak bildiğimiz ama aynı zamanda akü uzmanı olan, internet sitesi üzerinden akü satışı yapan Kenan abiyi çağıracağım. Abi bir yanıma gelirsen biraz da seninle konuşalım bu akü konusunu.
Merhabalar, selamlar.
Merhaba. Merhaba.
Bu arada yeni motoruna da bir hediye.
Abi bu ne?
Nacizane.
Çok güzel bir şey bu ya.
Gece lambası masan için bu.
Vallahi.
Özel dekoratif yapıldı. Markan var, adın soyadın var.
Nereden yanıyor bu? Işıklı.
Şöyle elektriğe takarsak hemen LED'ini görebiliriz.
Bir dakika.
Bu arada kumandalı bütün renklerini de görebilirsin.
Vay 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 vay.
Aynı zamanda kumandalı.
Ömer bak. Şahane. Renkler değişiyor.
Tabii. Otomatik değişiyor. Kumandadan da değiştirebiliriz.
Vallahi harika.
Özel çizim. Ducati için.
<laughs> Gerek yok Ömer.
<laughs> Evet, evet.
Rengini değiştirmeye çalışıyorsun ama renkleri değişiyormuş. Abi çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Güle güle kullan, hayırlı olsun.
Harika bir hediye. Vallahi masamda çok güzel duracağına eminim.
Tekerin düz bassın. Motorun da çok güzel.
Eyvallah. Şöyle koyayım. Kenan abi şimdi ne haber abi?
<laughs> <laughs> İyiyim, teşekkür ederim.
Nasıl işler güçler?
Güzel. Sezonu açtık diyebiliriz abi. Koronadan dolayı tabii ki yavaşlık var ama maalesef çok fazla motor kullanmayan müşteri ve dostlarımız var. Akü. Problem akü.
Aynen, ben de o yüzden çağırdım zaten seni abi.
Evet.
Bu ara bize de çok soru geliyor. Size de çok talep vardır aküyle ilgili.
Var. Telefon trafiği çok fazla.
Aynen. Şimdi abi biz az önce Özkan'la sohbet ettik. Sen de dinledin bizi.
Evet. Evet.
Eğer akü çalışmıyorsa yapmamız gereken ilk şey aküye bir müdahalede bulunmak.
Kesinlikle.
İlk müdahalede şarj.
Ya aslında önlem almak o.
Aslında doğru. Bitmeden de aslında şarj aleti edinmek gerek.
Evet. Bunu aslında gereklilik olarak düşünmek lazım ama maalesef bizde böyle bir şey yok. Avrupa kültürü daha çok. Biraz da pahalı tabii ürünler o yüzden.
Aynen öyle. Şimdi pahalı da abi, ben şimdi sana şunu sorayım. Şarj aleti alırken çok çünkü piyasada Çinlilerden gelenler var, markalı şarj aletleri var.
Evet. Maalesef.
Sen neyi tavsiye ediyorsun abi? Şarj aleti alırken biz neye bakacağız? Fiyata mı bakacağız, şeye mi?
Şöyle zaten fiyata bakabiliriz ama en önemlisi benim için kullanıcı olarak ben 7 senedir özellikle kendi motorumda kullandığım BS var.
Hemen şurada göstereyim.
BS batarya'dan dolayı biliyoruz ama sadece aküsü iyi olduğu şartlamasından veya sattığımızdan dolayı değil.
Şöyle gösterelim.
Bu üründe akımı da aynı zamanda yani unutabilirsiniz bunu taktıktan sonra motorunuza garajda. 10 gün, 15 gün, 2 ay, 3 ay fark etmez. Fazla akımı zaten geri çekip tekrar şarj edebilme özelliği olduğu için ve kesinlikle bu arada sıfır aküyü de şarj edebilirsiniz bundan.
Aa, o süper. Şöyle küçük bir alet bu arada.
Ortalama 8 saat. Bu inanılmaz bir alet. O konuda çok çok iyidir.
Harika. Peki bir dakika abi.
Cihazın yani ismi çok iyi.
Şimdi bizi hani reklam yapıyor olarak algılamasınlar.
Evet.
Senin elinde BS olduğu için mi bunu övüyorsun?
Hayır yok. Ben özel kullanımdan dolayı söylüyorum bunu.
Yoksa biz alırken
Sadece ticari olarak demiyorum.
kendin de kullanıyorsun bunu.
Kendi motorumda devamlı olarak takılı olan bir şarj aleti bu.
Süper. Fiyatı ne kadar bunun peki abi?
Fiyatı şöyle, tabii ki Euro'dan dolayı biraz pahalı olabilir diğerlerine göre, Çin mallarına göre. 580 TL. Ama bu arada bunun içinde sadece kutup başları için, şunlar için değil, içinde aynı zamanda motorda sürekli kalan bir takımı da var. Yani motorun üzerinden aküyü sökmeden artı eksiği çıkardığınızda fişe takacağınız zaman öpüştürüyorsunuz.
Aa, süper.
Öpüşmek denir ona. Artı eksidir.
Aa.
Onu taktığınızda zaten tabii de bir kere bağlantı yapıyorsunuz.
Yani aküyü çıkarmadan da şarj etme kitiyle birlikte geliyor.
Bir kere bağlantı.
Veya aküyü söküp evde de şarj edebilmek için şu şekilde de kullanılabilir fişle.
Kesinlikle fişli, fişli, otopark hepsini kullanabiliriz.
Peki bir şey soracağım abi. Çok pahalı değil mi ya?
Maalesef pahalı, akü daha ucuz.
Akü kaç para abi? İşte onu diyorum yani.
<laughs> Ama şöyle bir durum var. Akünün ömrünü uzatmaksa niyetimiz, daha sağlıklı bir akü kullanmak veya yolda kalmamaksa bitmesini düşünmeye gerek yok. Akünün ne zaman akım düşmeye başladığında zaten bir zarar veriyor bize. Bir yola çıktık uzun yolda, ormanlık bir yolda Özkan dediği gibi kalabiliriz yani.
Ha.
Bu her zaman bir soru işareti.
Yani bunu yaşamamak için şarj aleti bulundurmakta fayda var.
Tabii ki devamlı olarak şarj etmek gerekiyor aslında.
Peki devamlı olarak diyoruz da bu motorunu sürekli aktif olarak kullanan bir adam için geçerli değil.
Onun için geçerli değil. Geçerli değil.
İnternetten akü almak isteyen veya alan, talep eden, araştıran birçok takipçimiz var.
Evet. Kesinlikle.
Veya motosiklet servislerinde gelip de bunu yaptıran da var ama herkesin böyle bir imkanı yok.
Evet.
Adamın aküsü bitmiş, ona yeni akü almak zorunda internet.
Hı hı.
Sen bu işi yapan akünün uzmanı olarak olan biri olarak İnternetten akü alan adam neye dikkat edecek abi? En önemli şeyler neler?
Şöyle zaten hazırlanan akü dediğimiz aküler var.
Aha.
Asiti yanında şarjsız gelenler var. Bir de yuasa tipi akülerimiz var. Aynı zamanda işte BSR, SLA tipliler var.
Hmm.
Fabrikasyon şarjlı geliyor bunlar. Ama şöyle bir durumu var. 3 ayda bir bunların normalde hazır gelen şarjlardan bahsediyorum. Tedarikçinin şarj etmesi lazım.
Hmm.
Canlandırma dediğimiz bir olay var.
Olduğu yerde bile gerekiyor bu yani.
Maalesef 3 ay sonra eğer şarj edilmemiş bir şekilde teslim edilirse akünün ömründen yiyor ve ondan sonra müşteri itiraz ve memnuniyetsizlik olarak geri geliyor.
Ha. Dolayısıyla o zaman neye bakacağız burada?
Kesinlikle.
Aldığımız yerin bilindik bir marka olması. İşte balata uzmanı gibi veya işte bu işi yapan ya da bayi olması.
Kesinlikle. Bayi olmasına dikkat edeceğiz. En önemlisi. Çünkü garanti yapamayan bir adamdan alırsanız başınıza bela olur. Şu an en büyük sorulardan yani 10 tane sorudan 5'i bana o şekilde geliyor. Bayisi misiniz değil misiniz?
Hmm.
İnsanları artık bu şekilde yönlendirmek lazım.
Peki biz kask falan alırken hep tarihten bahsediyoruz. İşte kaskın raf ömrü 3 yıl, işte 5 yıl olan var, işte kafada şu kadar bilmem.
5 yıl diyorlar kaskta işte vesaire diyorlar.
Aküde de var mı o ömür?
Aküde aslında yanlış bir bilgi dolaşıyor. Aslında bu ilk yağ tarihinden başladı. Sonra aküye sıçradı. Sonra balatanın bile bana tarihi sorulmaya başlandı.
Raf ömrü ne kadar falan diye.
Maalesef böyle bir durum var. Ama doğru bilgi aslında şu. Hazırlanmamış akü 2 yıl. Asiti koyulmamış ve şarj edilmemiş.
Ha.
Raf ömrü 2 yıl.
Hmm.
Hatta bunu 3'e kadar taşıyabileceğiniz USA'lar var. İşte BS'ler var.
Hmm.
Hani sattığım ürün için demiyorum. Varta da bu şekilde. Ama diğer Çinler için bir şey diyemem. Benim sattığım ürünler zaten hepsi yurt dışı ve Avrupa malı ürünleri.
Hmm. Yani sorduğum soru şu abi. Senden internetten akü alırken adam tarihine bakması gerekiyor mu abi?
Evet. Zaten soruyor. Sormasa da ben zaten söylemek zorundayım.
Ha, soruyor da. Ya atıyorum ben bir akü alacağım senden.
Çünkü
İşte kendi motoruma göre şeyini falan buldum, her şeyini tamam.
evet. Kodunu çıkardık.
Kodunu da çıkardım.
Evet. Ürünün fiyatlamasını yaptık.
Onun tarihine bakmam gerekiyor mu?
Bunu zaten satıcı olarak ben söylüyorum.
Tamam sen söylüyorsun da benim
Müşteri bakmak zorunda, evet. Çünkü 5 yıllık yuvasalar dolaşabiliyor piyasada.
işte ha olabiliyor yani.
Hazırlanmamış aküde aslında şöyle oluyor. 2 yıl zaten ömür biçiliyor yani garanti süresi olarak.
Hı hı.
Bir yılda zaten bozuluyorsa o aküde bir problem var zaten.
Hmm. O zaman sen diyorsun ki zaten en başta konuştuğumuz şey zaten bilindik, tanındık, arkasında duran bayiden alırsa adam zaten sana tarihini söyleyecek.
6 ay ve 1 senede. Evet. Evet.
Ama söylemeyen, bilmediğin, tarihini bilmediğin bir yerden alırsan zaten problem yaşarsın diyorsun.
Tedarikçinin bunu zaten söylemiş olması lazım ilk başta. 2018, 2019, 2020 zaten yok.
Hmm.
Ama 2017 ise de ona göre fiyatlama yapması gerekiyor aslında baktığımızda. Ona göre indirim sağlaması gerekiyor. Çünkü müşteri orada bir riske giriyor. Garantisi olsa dahil.
Atıyorum bu böyle bir motorum var benim.
Evet.
Üzerinde işte 7 amper yazıyor. Ama bu motor işte 10 yıllık bir motor olduğu için o akü artık üretilmiyor.
Evet.
8'leri var, 9'u var veya 6 amperleri var. Sallıyorum rakam. Burada neye bakacağız abi? Amper oranı bilmem neyine. Hani neye bakarak alacağız bunu?
En önemli şey şu. Satıcıya zaten eğer motorun, atıyorum şimdi bu motor çok kolay bir motor.
Hı hı.
Ya hemen koltuğun selenin altında akü zaten yazılar okunuyor. Okunmasın. Önemli değil. Motorun zaten marka modeli belli.
Hı hı.
Satıcıya bunu söylediğiniz anda ya da internetten bakıldığında onu bile yazdığınızda belli başlı siteler ve bizimkinde zaten kodlaması çok kolay.
Hı
Motor marka modeli ve yılı girdiğinde balata uzmanındaki kod bu çok kolay.
hı.
Hemen direkt hangi marka varsa Varta, Yuasa, BS o kodu zaten yönlendiriyor. Kodlar tektir, ölçüleri tektir, amper voltajları tektir. Bana şöyle sorular da geliyor. 19 ver 21 koyabilir miyim? Hayır, koyamazsın. Neden koyamazsın? Çünkü kovan tektir.
Hı.
Akünün kovanı tektir ve ölçülür, bu şekilde üretilir.
Hı.
Ve onun için her zaman marka model önemlidir orada.
O zaman yine aynı noktaya geldik.
Evet.
Yine bilindik, bayi olan, bu işin uzmanı olan yerlerden akü almak lazım.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle.
Girdiğinde zaten adam marka modelini kendi kitapçığından veya motorundan bakmasa bile orada zaten uygun akü çıkıyor diyorsun yani.
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü zaten onun sistemi de zaten B2B sistem, Avrupa sistemlerini kullandığımız için yapısal olarak alt tarafta. Orada zaten hata yapma şansları yok çünkü fabrika zaten bunu veriyor bize.
Harika, süper. Abi ben soruların cevaplarını aldım. Eklemek istediğim bir şey var mı? Aküsü biten arkadaşlara.
Aküsü biten arkadaşlara yani ben şöyle diyeyim, şarj aletiniz yoksa ve akünüz bittiyse zaten kesinlikle bilindik markalar ve kesinlikle doğru bilgi veren tedarikçilerden satın alması gerekiyor.
Akünüzü bitirmeyin. <laughs>
Tabii ki ödeme koşulları çok önemli. Bazen o başına gelebiliyor insanların ama ben sattığım 4 markayı her zaman kullanıcı olarak test ettiğim için satabiliyorum. Çünkü diğer kanallarda 100 TL, 200 TL'lik aküler satılıyor. İnsanların tabii ki bütçesine göre ama inanın 3 ay falan sürmüyor ömürleri yani.
Aynen. Bu bölümünde.
Paranın hakkını alabileceğimiz markalar var. Onları tercih edelim. Ve garantide de 2 günlüktür zaten bunun değişim talebi yapıldığında. Bizim gibi bayiler 2 günde yapar. Bayisi olmayanlar bir aya kadar uzatır bu iş. Maalesef böyle durumlar var.
Abi güzel bilgiler verdin. Sağ olasın.
Rica ederim.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Evet, konumuz bu bölümde aküydü. Eğer siz de motorunuzu bu şekilde çalıştırmak istiyorsanız, bastığınızda böyle tırırt sesi duymak istemiyorsanız akünüze özen göstermek zorundasınız. Nasıl bir yol izlemeniz gerektiği konusunda hem Özkan Usta'dan hem de akü uzmanı Kenan abimizden bilgiler aldık. Umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız o like tuşuna basın. <laughs> Like tuşuna basın yani. Görüşmek üzere, hoşça kalın.